Arkadaşlar merhabalar. Burası Aydın Didim. Marka Emlak Grup'tan. Ben Yüksel Duymaz. Değerli arkadaşlar, burada yüksek giriş olarak bir apartmanın ön cephesi müstakil girişli olarak bir daire tanıtmaya çalışacağım değerli arkadaşlar. Görmüş olduğumuz gibi apartmanın bahçesini giriyoruz. Bu bahçe toprak alanı, bu daire alan kişinin tamamı olarak, özel olarak. Evet, benim küçük bir dairem olsun, bir artı bir olsun, bütçeme göre olsun diyenler villa tadında bir müstakil girişli, büyük verandalı, bahçesi toprak alanı kendisine ait olarak bir bir artı bir tanıtmaya çalışacağım değerli arkadaşlar. Evet, burası ön cephe, büyük bir veranda. Görmüş olduğumuz gibi. Evet, fiyatını söyleyeyim değerli arkadaşlar. Fiyatı bir milyon yüz elli bin T L. İyi bir pazarlığımız mevcut değerli arkadaşlar. Fiyatımız bir milyon yüz elli, pazarlığımız mevcut. Yani fiyatımız derken müteahhit arkadaşımızın istemiş olduğu fiyat bu. Bize söylemiş olduğu sözde bu. bir milyon yüz elli abicim pazarlığımızı yaparız sözünü verdi. Evet. Burası salon ve mutfak. Doğalgaz boruları döşenmiş değerli arkadaşlar. Burası bir artı bir, bir milyon yüz elli bin T L değerli arkadaşlar. Evet. Verandayı görüyoruz. Çevre alanını görüyoruz. Mutfak kısmı. İki kişilik bir aile için ideal bir yer değerli arkadaşlar. Evet. Burası iki odanın ortasına bağlayan bir hol. Evet. Orta kısmında sol tarafta banyo ve tuvaleti mevcut. Banyo ve tuvaleti gayet kullanışlı, rahat diyebileceğim bir şekilde yer değerli arkadaşlar. Burası da yatak odası.
Yatak odasını tam takım olarak rahatlıkla kurulabilir. Cepheleri açık. Siz değerli müşterilerimizin ihtiyacı olan arkadaşlara sunum yapabiliriz. Değerli dostlar, Didim'de bugün itibariyle bir artı birlerin fiyatları dokuz yüz ile iki milyon yedi yüz elli bin T L arası değişiyor değerli arkadaşlar. Mevkisine, deniz yakınlığına göre. Burası çarşıya yüz metre olduğunu net olarak söylüyorum. Deniz mesafesi bir buçuk kilometre. Yaz kış oturulan bir mahalle. Evet, bu müstakil olması nedeniyle bir milyon yüz elli bin T L, üst katı bir milyon yüz bin T L. Buranın avantajı çarşı bölgede olması değerli dostlar. Evet, bizim tanıtımız elimizden geldiği kadar yapmaya çalışıyoruz. Biz Marka Emlak Grup olarak, Didim'in yerli firması olarak sizleri sevgiyle, saygıyla her zaman için hizmet vermeye hazırız. Evet değerli arkadaşlar, videomuzu beğeninizi, yorum yapmalarınızı bekliyoruz. Kanalımızı lütfen abone olmayan arkadaşlar abone olsun. Abone olmak ücretsiz, sizden para pul istemiyoruz. Nice nice dairede görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Didim'den sevgiler, saygılar sunuyorum.